Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün haftanın ikinci günü olan çarşamba gününün antrenmanı yapacağım. Burada dört tane yumurtam var. Bir de yulaf ezmem var. Zaten sporcunun genelde yediği klasik şeyler bunlar. Ee, kahvaltımı yaptıktan sonra otobüse bineceğim ve okula gideceğim. Okulda da öğünümü yiyeceğim ve e, eğer çekebil-, çekebilirsem ve ortam müsait olursa okuldaki yemeğimi de siz, sizlere göstereceğim.
Ama bulamadım, bulamadım, bulamadım. Yar bulamadım.
Şimdi burada on sekiz tane yumurta soyuyorum. Şaka şaka, dört tane. Burada yumurtamı soyarken boş durmayalım. Ben de bir şeyler anlatayım. Ee, geçen haftaya göre zaten fark etmişsinizdir. Biraz toparlanma var. Ee, bunun da zaten sebebini söylemiştim. Kas hafızasından dolayı. Ee, kaslar, kasın içindeki, e, hücreler su tutuyor. Sen antrenmana ara verdiğin zaman bu hücrelerdeki su salınıyor ve biraz daha ufak gözüküyorsun. Yani bu aslında bir kas kaybı değil. Sadece geçici bir kayıp. Hemen iki üç antrenman, beş antrenman yaptıktan sonra vücut tekrar toparlıyor. Genelde antrenmanı ne kadar ara verdiyseniz, bir, bir ay ara verdiyseniz bir ay antrenmandan sonra o formuna tekrar geri kavuşuyor. E, vücudum çok beyaz, zaten fark etmişsinizdir. Yani omuz bölgemde de özellikle hani iz gibi bir şeyler var. Yani iz değil de öyle, yani ne yaparsan hemen vücudumda iz olarak çıkıyor. Yani mesela bir sivilce oluyor, bir leke oluyor. Vücudumda hemen o çok çabuk gözüküyor. Ha ben ten rengimi seviyorum, orası ayrı bir konu. E, çünkü bilmiyorum, beyaz olmak güzel genelde. Kesinlikle ırkçı değilim. Yani bu yanlış anlaşılmasın. Sadece rengimi seviyorum, ten rengimi, bu kadar basit. Ee, biraz göbek bölgesinde hala yağlanma ve sulanma var ama amacım şimdilik, e, toparlanmak, eski gücümü geri kazanmak. Yani şimdilik form tutmak gibi bir niyetim yok yani. Okula geç kalacağım, o yüzden bir yandan yulafımı hazırlarken bir yandan yumurtaları yemem lazım. Burada tuzla alakalı çok saçma bir espri yaptığım için burayı boş çeneyle geçirmeyi tercih ediyorum.
Yemekle uğraşmayı pek fazla seven bir insan değilim. Genelde öğünlerimi hep bu şekilde tüketiyorum. Yani ayakta <laughs> yemiyorum, insan gibi ben de oturarak yiyorum ama şu an okula gideceğim için, acelem olduğu için bu şekilde tercih ediyorum. Geçmiş videolarımda izleyenler bilir zaten yulafı da suyla direkt, e, çekiyorum mikserden. Direkt içiyorum yani. Böyle yapmak daha çok hoşuma gidiyor. Daha pratik. Yani neticede ben protein ve karbonhidrat ve yağ, lif değerlerine bakıyorum. Benim için önemli olan bu. Bir yüz gram kadar, e, yulaf ezmesi yiyeceğim. Bunu eski videomu izleyenler bilir. Ben direkt yulaf ezmesini suyla çekip o şekilde direkt içiyorum. Tüketim açısından, hız açısından daha pratik oluyor. Öyle bir şey saatlerce kaynatayım, içine yok muz dilimleyeyim, kakao dilimleyeyim falan pek fazla benim tarzım değil. Yararlı mı yararlı, ye gitsin yani o kafa hepsini. Ona ayıracak herhangi bir zamanım da yok. Burayı midesi bulananlar izlemesin, kediyi izlesin.
Woody.
Burada tabii ki de etrafı temizliyorum. Shaker'ın dibini sıyırdıktan sonra şimdi gün içindeki giyeceğim kıyafetleri göstereceğim. Ardından s-, okula gideceğim. Okuldan sonra da antrenman devam.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Artık okula gitmek için hazırız.
Okulda yemek yemediğim için video çekmedim arkadaşlar. Ee, geçen hafta pazartesi günü squat'ta tam yüz otuz kilogramla beş set beş tekrar girmiştim. Bugün çarşamba günü ağırlıklarımı düşürüyorum. yüz on kilogram squat ile beş set beş tekrar giriyorum. Bunun sebebi cuma günü, yani ileriki zamanda yapacağım antrenmanda maksimum ağırlığa gireceğim için bugün birazcık kaslarımı dinlendiriyorum. Yani antrenmanı tam anlamıyla terk etmiyorum. Cuma gününe kadar hazırlanıyorum ve kaslarımı dinlendiriyorum. Yine burada arkadaşlar ikinci hareketimiz bench press. Ee, geçen hafta yüz kilogramla beş set beş tekrar girmiştim. Bu hafta, e, doksan kilogramla beş set yedi tekrar yapacağım. Üçüncü hareketimiz pause deadlift arkadaşlar. Yine burada gaza geldim, üstümü çıkarttım. Çünkü yani deadlift'i çok seviyorum. Yani en sevdiğim hareketlerden birisi olabilir. E, burada arkadaşlar, e, ağırlığı kaldırırken diz kapağımızın altında biraz bekletip ondan sonra tekrar kaldırıyoruz. beş set üç tekrar olacak şekilde. Bu güçlenmek için birebir arkadaşlar. Tekrar eski kilolar, kilolarıma gelmek için bu pause deadlift hareketini mutlaka antrenmanıma dahil ediyorum. Yani normalde ben iki yüz otuz kilogramla beş tekrar falan yapıyordum. Bunlar benim için biraz düşük ağırlıklar ama, e, yavaş yavaş güçleneceğiz. Bir diğer hareketimiz close grip bench press. Bu hareketi çok seviyorum. Bu da beni bayağı güçlendiren bir hareket. E, bunu yaparken arkadaşlar biraz trisepsinize, yani arka kolunuza zihinsel olarak da odaklanmaya, fokuslanmaya çalışın. E, tamamıyla arka kolunuzla ittirmeye çalışın. Bu da sizi bayağı bir güçlendirecek harekettir. Bunu ben dört set on iki tekrar şeklinde yapıyorum. on on iki tekrar civarı. Bir diğer hareketimiz barfix. Bunu da dört çarpı on on beş aralığında yapmaya çalışıyorum. Videonun bu kısmından sonra konuşmayacağım. Arka planda video bitene kadar sürekli müzik çalacak. E, çünkü hep, e, benzer hareketler yapıyorum. Yani herkesin bildiği standart hareketler.
Arkadaşlar bugün de antrenmanımızın sonuna geldik. Şimdi e, bir ilk videomda dediğim gibi kas hafızası var. Kas, kas hafızasından dolayı e, toparlanmam daha hızlı oluyor. Şimdi zaten üstümü çıkardığım zaman bunu siz de göreceksiniz.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim.